Merhaba dostlarım. Yeni gelen hikayelerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videoları beğenerek bana destek olabilirsiniz. Keyifli dinlemeler. Her genç kız gibi ben de beyaz gelinlik giymeyi hayal etmiştim. Mutlu bir yuva, anlaşabileceğim bir eş ve kendi canımdan bir evlat. Kim böyle bir hayal kurmazdı ki? Benim adım Cemile, yirmi yedi yaşındayım. Size bugün yaşamış olduğum korkunç bir anımı anlatmaya karar verdim. Çok değil, yedi sene önce yaşadım bunları. Hayatımı mahveden korkunç bir olay. Alkarısı. Biz Şanlıurfa'da yaşıyoruz. Köylük bir yer. on dokuz yaşında, daha evlenmeden önce de, önceden başladı benim yaşadıklarım. İlk önce her gece uykumdan karabasan olayı yaşıyordum. Günler geçtikçe daha da sertleşmeye başladı. Her tarafım kilitleniyor, konuşamıyor ve zangır zangır titriyordum. Ettiğim dualar fayda vermiyordu. Ayıldığım zaman ise hiçbir şey olmamış gibi, her şey bir rüyaymış gibi hissediyordum. İnternetten sebebini araştırdım. Bilimsel olarak R E M uykusu halk arasında karabasan olarak da biliniyor. Uyandıktan hemen sonra uyku felci olarak da biliniyor. Seyrek olarak da uykuya dalmadan hemen önce bedeninin geçici olarak hareket edememesi, yani felç olması, çoğu zaman uyku felcine uğrayan kişi tarafından bunun bir rüya sebebiyle oluştuğuna inanılır. Rüyaların hareket etmemek isterse de hareket edemediği rüya sayısı bu kadar fazladır. Uyku felcinin sebep olduğu sanrılar bazen durumun normal bir rüya olarak algılanmasına, bazen de oda içerisinde hayali şeyler görülmesine sebep olur. Ben böyle bir bilgiyi okuyunca rahatlamıştım. Artık gelse de korkmamaya başlamıştım. Birkaç hafta böyle geçti. Sonunda rahatlamıştım. Artık böyle bir durum yaşamıyordum. Aradan tam üç ay geçti. Alt köyden bir aile beni çocuklarına uygun görmüşler ve istemeye geldiler. Babam aileyi daha önceden de tanıdığı için benim rızamı da alarak beni verdiler. Düğün dernek kuruldu ve biz evlendik. Kısa sürede de hamile kaldım. İlk başlarda bir sıkıntı yoktu ama hamileliğimin yedinci ayından itibaren çok kötü olaylar yaşamaya başladım. Bir gece uyurken rüyamın orta, rüyamın ortasında orta yaşlarda bir kadın gördüm.
Etrafında beş tane çocuğu vardı. Kadının görüntüsü tıpkı bir cadı gibiydi. Uzun tırnaklı, saçları seyrek, çenesinde iki tane uzun kıl, gözleri bembeyaz, koyu an, boyu ancak elli santim, siyah, kırmızı karışımı bir pardösüsü vardı. Çocukları ise beş yaşlarında gibiydi. Ama üstleri yırtık pırtık ve yabani gibilerdi. Benim yanıma yaklaştı. Az kaldı. Gelip onu senden alacağız dedi. Karnıma tırnaklarıyla bir çizik attı. Çizmi, çizmiş olduğu yerin acısı ile titreyerek uyandım uykumdan. Eşim sesime uyandı. Ben ise karnımı tutup bebeğimi aldılar diye haykırıyor, ağlıyordum. Eşim beni sakinleştirmeye çalışıyordu. O an midem bulandı. Tuvalete kusmaya gittim. İşim bittiğinde karnımı açıp bakmak istedim. Olamaz. Karnımda çizik vardı ve kanıyordu. Eşime bahsetmedim. Geri dönüp yatağa girdim. Korkarak uyumaya çalıştım. Uyu uyuyabilirsen. Sabah oldu. Vakit kaybetmeden kayınvalidemin evine gittim. Köy olduğu için evleri bize yakındı. Dün gece yaşadıklarımı birer birer ona anlattım. Kayınvalidem bana bu durumların normal olduğunu, hamilelikte böyle bir şey, böyle şeylerin yaşanabileceğini söyleyip beni teselli etti. O gecesi orada kalmaya karar verdim. Çünkü korkuyordum. Akşam olunca eşim de geldi. Böyle böyle hamileliğin sekizinci ayına girdim. Kendi evimizdeydik. Gece su içmek için uyandım. Mutfağa doğru ilerledim. Işığı yakmadan dolabı açtım. Dolabın içinde kanlar, parça parça ciğerler ve inek kafaları gördüm. Çığlık atıp arkamdan bir ses duydum. Bana bak, çok az kaldı. Karnındakini alacağız. Seni de öldürüp ciğerlerini yiyeceğiz. Çocuklarım aç diyerek bana arkasındaki o korkunç görünümlü çocukları gösterdi. Ben daha fazla dayanamayıp mutfakta ne var ne yoksa kırıp dökmeye başladım. Onun üzerine fırlatmaya başladım. Adeta cinnet geçiriyordum. Kendimi eşimin kollarında beni sakinleştirirken buldum. Orada, orada deyip boş boş bir yerleri gösteriyordum. Sadece boşluğu işaret ediyordum. Hiçbir şey yok. Kabus görmüşsün. Sana su vereyim de iç dedi eşim.
Dolabı açarken ben bir çığlık daha attım. Açma, o dolabı ne olur açma diye bağırıyordum. Eşim beni dinlemedi. Dolabı açtı. Su şişesini aldı. Az önce gördüklerimden eser yoktu. Allah'ım, çıldırıyordum galiba. Verdiği suyu içtim. Beni odamıza götürdü. Dua ede ede beni uyuttu sağ olsun. Sabah olunca kayınvalidem geldi yanımıza. Olanları eşim annesine anlatmış. Kayınvalidem de beni karşısına aldı. Şimdiki söyleyeceklerimi iyi dinle ve panikleme. Sanırım sana alkarısı musallat olmuş. Bir zamanlar benim de dedemin başına musallat olan alkarısı bu. Bizim oralarda çarşamba karısı da derler. Dedem uzun zaman önce al karasını yakalamış, eve getirmiş. Yemin ettirerek tutsak edip evin işleriyle ilgilenmesini sağlamış. Alkarısı gündüzleri ortada dolaşamadığı için geceleri yaparmış bu işleri. kırk yıl boyunca dedemin hanesinin esiri olmuş. Çünkü yemini sadece dedem onu serbest bırakırsa bozulacakmış. Bu yılların sonunda dedem alkarasını serbest karar, serbest bırakmaya karar vermiş. Ve bu alkarasının bedduası tuttuğu için şöyle demiş. Benim ya da hanem hakkında asla beddua etmeyeceksin. Halk arasında, halk alkarası da tamam demiş. Ancak on adımı gittikten sonra dönmüş ve demiş ki, yedi sülalenden olan her hamile kadına musallat olacağım. Kadınlarını öldürüp bebeklerini kaçıracağım demiş. Ben kocana hamileyken de bana da musallat olmuşlardı. Hatta ölümün eşiğine döndüm ben. Allah'ın izniyle bana zarar veremediler. Unutma, onlardan korkarsan seni gafil avlarlar. Asla korkma, ağzından duayı esirgeme dedi. O günü öyle atlattık. Tam iki gün sonra yattığım yataktan istemsizce uyandım. Her şey gerçek gibiydi, rüya değildi. Eşim uyuyordu. Sanki bilemediğim bir güç beni yönetiyordu. Ayaklarıma karşı koyamıyordum. Evden dışarıya çıktım. Her yer zifiri karanlıktı. Evin arkasında bulunan ahıra doğru gittim. Kurbanlık için beklediğimiz üç koyunun yanı sıra bir tane de atımız vardı. Ahırın kapısını açtım. Ahır karanlığın içerisinde garip garip sesler duyuyordum. Sanki birileri bir şeyler yiyordu. Biraz daha yürümekle birlikte o korkunç manzarayla karşılaştım.
Atımız yerde ölmüş vaziyetteydi. Üzerinde de aynı çakal sürüsü gibi alkarasından çocukları vardı. Avlanmış aslan gibi acımasızca atı yiyorlardı. Ben kilitlenmiş gibi olduğum yerde dururken alkarısı çıktı karşıma. Korkunç görüntüsüyle elimden tuttu. Atın yanına götürdü ve bana uzattı. Al, bu senin diyerek bana zorla yedirmeye çalıştı. Ben o an içimde ne varsa hepsini kustum. Olduğum yere düştüm. Bayıldım. Kayınvalidemin sesiyle kendime geldim. Evdeydik. Aklıma gelen ilk soru at nerede dedim. Eşim ise bırak şimdi atı, sen nasılsın dedi. Yerimden kalktım. Hızlı adımlarla ahıra gidecektim ki eşim tuttu kolumdan. At öldü dedi. Çılgına döndüm. Alkarası mı dedim. Kayınvalideme bakarak sadece kafasını sallamakla yetindi. Ayağa kalktım. Beni divana oturttu. Ben bu gece yanındayım. Yarın bir ilim sahibi amcamızı getireceğim. Allah'ın izniyle atlatacaksın dedi. Lafı uzatmayacağım. Sabah oldu. Adı Recep olan amca geldi. Dualar okuldu. Boynuma takmam için muska verdi. Bu seni ferahlatır dedi ve çekti gitti. Ben öyle ritüeller yapacak falan sandım ama on beş dakika anca ilgilendi benimle. Ama muskayı taktıktan sonra gerçekten de ferahladım. Rüyamda ve gerçekte hiç karşılaşmadım bundan sonra onunla. Doğum yapacağım güne kadarmış tabii ki. Büyük bir sancıyla uyandım o gece. Doğumum başlamıştı. Eşime, eşim, kayınvalidem uyandı. Apar topar hastaneye gittik. Saatler sonra da kızım Zeynep'i kucağıma aldım. İki gün hastanede kaldıktan sonra eve geçtik. Daha üçüncü gününde tekrar gördüm onu. Alkarısı yatak odamda. Karşımda durmuş, bana pis pis gülüp elindeki bıçakla yanıma yaklaşıyordu. Onu senden alacağız. Senin de ciğerini söküp çocuklarıma vereceğim. Üzerime çıkıp beni öldürmeye çalışırken çığlıklarıma eşim uyandı. Alkarısı yoktu ortada. Ama gözüm pencerede takıldıydı. Karanlıkta süzüle süzüle kayboldu. Alkarısı ben geldiğine korkmuyorum deyip ağlamaya başladım. Kaynanam da gelmişti. O sıra Kur'an okudu. Sabret kızım. Hayırlısıyla kırk günü atlatalım. O zaman tamamıyla kurtulacaksın diyordu. Aradan iki hafta geçti.
Adettendir. Loğusalı kadına özel yemekler yapılır ve yedirilir. Kayınvalidem yaptığı muazzam yemekleri masaya dizdi. Sofraya oturduk. Yemek yiyoruz. Tam yemekten bir kaşık alıp ağzıma götürürken kayınvalidem sert bir biçimde elime vurdu. Kaşık bir yana, üzerindeki yemekler bir yana savruldu. Ben şok oldum. Onun bu hareketi karşısında sesimi çıkartamadım. Bana yeni bir kaşık getirdi. Tabağıma da yeni yemek koydu. Anlam veremedim bu hareketine. Açıklama da hiç yapmadı. Yemekten sonra yanına gittim. Neden o hareketi yaptığını sordum. O da bana anlatacağım ama korkma. Eğer sen onu yeseydin şu an hayatta olmayabilirdin kızım dedi. Kaşığın üzerinde at kılı vardı. Normal saç teli olsa bu kadar tepki vermezdim ama at kılını görünce bunun alkarısı olduğunu fark ettim. Alkarısı ata binmeyi çok sever. Günün her saatini atla geçirir. Onunla oynar. Madem atları bu kadar çok seviyorsa bizim ata neden öldürdü dedim. Bizim at ona karşı geliyordu. Onu üzerine bindirmiyordu ve onunla oynamıyordu. Bu yüzden öldürmüş olabilir dedi. Eğer sen o at kılını farkında olmadan yutsaydın, alkarısı vücuduna girecek, senin tüm, tüm iç organlarını çürütüp seni öldürecekti dedi. Ben bir kez daha Allah'a yalvararak dua ettim. Allah'ım, yavrumu ve beni tüm şerlerden koru. Aynı günün gecesi rüyamda alkarısı görülerek, görüşe, görerek korkuyla uyandım. Soğuk soğuk terlemiştim. Eşim uyuyordu. Göz ucuyla kızıma baktım. Yerinde olmadığını fark ettim. Hızla yanına gittim. Beşikte yoktu. Koşarak kayınvalidemin yattığı odaya gittim. Acaba ağladı da yanına mı aldı dedim. Ama orada da yoktu. Orada da göremeyince feryat figan ağlamaya başladım. Sesime kayınvalidem ve eşim uyandı. Bebeğim yok. Alkarısı, alkarısı götürdü diye ağlıyordum. Eşim beşik başta olmak üzere evin her tarafını aradı. Ama yok. Bebeğim yok. Kaynanam telaş içinde. Gitti. Çocuk gitti diye dövünüyordu. Evin dışına çıktık. Bahçe, balkon, bakabileceğimiz ne kadar yer varsa baktık. Ama yoktu. En son ahır gel, e, ahır kalmıştı. Oraya doğru yöneldik. Karanlıkta bir şey görünmüyordu. Eşim cebinden çakmağı çıkarıp gaz lambasını yakıp aramaya başladı. Çok geçmeden bebeğimi hayvanların yemek yediği yerde bulduk. Koyunlar bebeğimi yalıyordu. Eşim kucakladığı gibi aldı oradan bebeğimi. Bu alkarısı vazgeçmiyor. Sonunda aklımı alkarısı çalacak diye korkuyordum.
Bir gece uykumdan ağlayarak uyandım. Evden çıkıp köyün içinde anlamsızca deli gibi koşuyordum. Bebeğim, bebeğim diye ağlayarak koşa koşa köydeki nehre vardım. Bebeğimle nehrin karşı tarafında alkarasını kucağında gördüm. Avazım çıktığı kadar ağlıyordu bebeğim. Ha, alkarası bana bebeğini istiyorsan bu nehri geçmelisin. Eğer azgın sulardan kurtulup buraya gelirsen bebeğini sana vereceğim dedi. Ben hiç düşünmeden nehre atlayacak iken bir anda eşim beni kolumdan tuttu. Ben ise bırak beni. Çocuğum ellerinde görmüyor musun? Karşıya geçip onu kurtarmam lazım diye bağırıyordum. Eşim bana sert bir tokat attı. Kendine gel. Yeter artık, görmüyor musun? Çocuğumuz burada deyip kaynanam işaret etti. Kaynanam da gelmişti ve kucağımda bebeğim vardı. Az önce karşımdaydı dediğimde seni ölüme sürükledi. Eğer buna uysaydın, buna uyup da o sulardan karşıya geçmeye çalışsaydın bu azgın sularda boğulacaktın dedi. Eve döndük. O gece hiçbirimiz uyumadık. Sabah ezanının okunmasına iki saat kala Recep Hoca evimize geldi. Bütün hayvanlarımızı kesip ciğerlerini söktü. Ben ve bebeğimi alıp ormana götürdü. Beni bir ağacın dibinde oturttu. Elindeki, elindeki ciğerleri de aynı ağacın dalına astı. Al karasını yakalamaktan başka çaremiz yoktu. Hoca bir ağacın arkasına saklandı. Seni görmez mi dedim. Allah'ın izniyle görmeyecek dedi. Şimdi ona ona seslenmene seslen ve gelsin. O seni duyacaktır dedi. Ben ise tamam deyip al karası. Teslim oluyorum. Gel al bebeğimi. Buradaki ciğerleri de sana hediyemdir dedim. Al karası ciğerlerin kokusunu almış, ışık hızıyla ciğerlere yönelip, yönelip yemeye başlamıştı bile. Zaten kıpkırmızı görünümü olan alkarısı ciğerlerden çıkan kanlarla daha da kırmızı olmuştu. Recep Hoca sessiz sessiz yaklaştı alkarısına. Elinde tuttuğu çengelli iğneyi alkarısının vücuduna saplayıp kilidini kapamasıyla birlikte alkarısı çılgına döndü. Korkunç şekilde bağırıyor, etraftaki ağaçlara vuruyordu kafasını. Recep Hoca alkarasına artık sen benim emrimdesin. Ben ölünceye kadar senin sahibinim. Ben öldükten sonra da bu kadının kölesi olacaksın dedi. Beni işaret ederek. Ben şaşkındım. Korkuyordum. Alkarısı ise hocaya yalvarıyordu. Beni azat et. Beni bırak hoca diye.
Hoca o an bir şart koydu. Seni bir şartla azat ederim. Bu kadından ve çocuğundan uzak duracaksın. Tevbe edip Allah yoluna gireceksin. Eğer kabul etmezsen seni en ağır işlerde kullanır, sana eziyet ederim. Alkarısı kabul etti. Ama hoca buna inanmadı. Allah'ın adını ver, yemin et dedi. Alkarısı cini yemin etti. Hoca da vücudundaki çengelli iğneyi çıkarmasıyla birlikte alkarısı ortadan kayboldu. Bu şekilde kurtuldum alkarasından. Ya da ben öyle sanıyordum. Çünkü bu alkarısı yeminine güven olmazdı. Lanetlenmiş biriydi. Bir hafta sonra kayınvalidemin ölümüyle sarsıldık. Uykusunda ölmüştü. Vücudunda da morluklar vardı. Şu an detaylarını anlatamıyorum. Bunun için özür dilerim. Kayınvalidemin ölümünden bu yana bir daha alkarasını görmedim. Bizim ailemizden birini almıştı ve alacağını bırakmamıştı. Kayınvalidem, garibim ölmüştü. Mekanı cennet olsun inşallah.